Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Husqvarna 353 motorlu testerenin ateşleme bobinini değiştireceğiz. Bunun sebebi ise motor ilk bize daha önceden geldiğinde patırtılı çalışma yaptığını söylüyordu müşteri ve bazen de stop edip hemen çalışmadığından bahsediyordu. O zamanlar direkt şu kelimeyi söyledik. Mesela dedik ki aç bujiyi bak, ateşleme yapıyor mu? Hemen ateşleme hani kesildiğinde, yani stop ettiğinde ateşlemenin olup olmadığını falan sormuştuk. Var diyordu fakat artık en son ateşlemenin gittiğinden bahsediyor. Şu an hiçbir şekilde ateşleme yokmuş. Sizde de böyle bir sıkıntı başınıza gelirse arkadaşlar, yani bir makinede patırtılı çalışma söz konusuysa ilk başta bujisini değiştirin. Daha sonra şayet gene aynı devam ediyorsa, belli bir ısınmadan sonra da yapıyorsa bunu, içerisindeki bobinin içerisindeki sargılar kaçak yapıp temas ediyordur bir şekilde, stop ettiriyordur makine. Makinenin de gerçi temizliği de pek temiz değil. Şöyle izah edeyim. Bobinin bozulma sebepleri, hani siz müdahale edemezsiniz, o bir gerçek. Ama makinenin temizliğine dikkat etmezseniz bobin de kendini serinletemez. Haliyle daha çabuk bozulmaya yön verir kendisine. Onu da buradan belirtelim. Şöyle bujiyi sökeceğim. Hani cihazın sahibi hiç ateşleme olmadığından bahsediyor zaten şu an. Bunda şöyle bir cihazımız var. Daha önceden göstermiştim arkadaşlar. Bunu buraya takıyoruz. Kabloyu söküp kendisi denemiş, bakın burada. Hani şase alıyor mu? Aslında buradaki kablo değil. Şurada bobinin önündeki kablo sökülür. Ama o zaman zaten bir sıkıntı mevcuttu. Bakın görüyorsunuz. Ateşlemede, yani ateşleme hiçbir şekilde yok makinede. Son haddesine gelmiş zaten. Daha önceden hani belirgin bobinin arıza yaptığına dair belirgin şikayetlerle gelmişti makine. Hatta aramıştı. Biraz temiz kullanması gerekiyor. Alyan 4 ile bir kapağı açalım da temizliğini yaptırayım. Daha sonra devam edeceğim. Burada bahsetmek istediğim durumlar var. Yani aslında bahsedeceğim durum şu: stop kablosunun geçtiği noktaları bir kontrol etmeniz ki şase alan bir kısım vardır. Ondan dolayı stopa geçiyordur bobin. Haliyle bobin değiştirme şansına yönelmeden ilk başta ya da ormandaki işinizi bırakıp gelmeden böylece işi basit mi değil mi çözebilirsiniz. Diğer şimdi telefona dönecek bir müşterimiz arıyor. Şöyle bir gösterelim motorun içerisini. Bakın arkadaşlar. Şöyle kabloları bir kontrol edeceksiniz.
Herhangi bir soyuk olan kısım yok. Sadece temiz olmayan yönleri var. Siz buna dikkat ederseniz bobininiz kolay kolay değişmez arkadaşlar. Bu yoğun tempoda ormanda çalışan bir makine ama ister istemez gene de temizliğini yapmaları gerekiyor. Onu da söyleyeyim size. Bakın böyle talaşlar artık yağla yuvarlanıp yuvarlanıp keçi boku gibi olmuş. Şuralara pislik birikmiş. Hele ki şurada var bir tane. Onu çıkartayım. Bak dağıldı şimdi buradan sökerken. Ne kadar cihazınıza ne kadar temizliğine dikkat ederseniz o kadar uzun süre kullanırsınız. Bunu buradan belirteyim arkadaşlar. Hani mala bakmayıp ya malı kötüleyenler de var. Onu da söyleyelim. Malın kötülenecek bir yanı yok. Zaten 353'ü birçok kişi biliyor nasıl bir makine olduğunu. Memnun kalmayan amacına uygun motor almamıştır. Ondan memnun kalmamıştır. Buradan belirtelim. Şöyle bobini söküp alt kısımlarını falan göstermeye çalışacağım. Müdahale edilecek hiçbir yeri yok. Onarılacak hiçbir yeri yok. Sadece kabloyu değiştirip bakabilirsiniz ama bu epeydir böyleydi zaten. Bu şey ayar tornası orada değil mi? Dur alayım ben. Ver. Motor temizliğine çok özenmiyorsanız makinenin arıza yapmasına da göz yumacaksınız arkadaşlar. Makine kendini kolay kolay serinletemiyor. Bu serinletme olmadığı zaman da çok çabuk arıza yapıyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde pislik içerisinde. Yenisi burada arkadaşlar. O ne lan? Oo. Bir araç kaza yapmış. Ve sağlam şekilde, hatta tarlaya uçmuş herhalde. Buji kepi ve teli çıkmıyor arkadaşlar. Böyle geliyor. Bunu da buradan belirtelim. Gördüğünüz üzere bir tane plaka yan tarafa. Şurada da pres baskı var. Bu bobin aşağıya düşmesin diye. Bobinin şöyle biraz uzaklaş. Bobini dışarıdan ölçemiyorsunuz arkadaşlar. Bir tane elektrikçi bir arkadaş geldi. Hatta elektronikçiymiş. Bir abimiz yaklaşık bir 8-10 sene oldu bu muhabbetin döndüğü zamanlar. Bobin motor çalışmıyor dedi. Ateşleme yok ama bobini ölçüyorum sağlam dedi. Diyorum ki abi ölçemezsin ki, bobinin ölçecek bir cihazı yok. Varsa da benim haberim yok açıkçası. Biz de biliyorsunuz takım taklavata çok değer veren kişileriz mesela. Nitekim böyle bir muhabbet yok. Dedim nasıl ölçüyorsun abi? Ki bu aslında ölçtürdüm dedi. Ölçtüm de demedi. Burada şaselemeyi yani Cihazın, ölçüm cihazının birini buraya değdiriyor, birini buraya değdiriyor. Zaten şuradaki saclar burayla bütünleşik. Sen buraya ölçüyorsun yani şu sacı bütün. Ve haliyle makine birbirine temas ettiği için kablo cihazı şöyle göstereyim hatta ölçüm cihazı. Bakın. Bunu şu şekilde getirmiş. Buradan buraya ölçüyor. Şunu. Bunu ölçüyor. Tamam mı? Bundan buraya düzgün ölçemezsiniz. Görüyor musunuz? Şimdi temas şu şekilde. Zaten buradaki saç bütünleşik. Hiç bobin parçaladınız mı bilmiyorum ama bütünleşik bir malzeme olduğu için arızalısında da şeyi alırsınız. Görüyor musunuz? Bu böyle ölçülmez. İçerisinde, kaldır biraz kamera. İçerisinde küçük diyotlar var. Akımı bir noktadan geçiriyor ama geriye dönüşe getirmiyor. O yüzden o diyot patladığı zaman da bobin ya stop ettirmiyor ya da içerisinde işte arıza meydana geliyor. Nitekim bunu paylaşan kişiler var açıkçası. Bizim Türkler değil, ayrı konu. Böyle bobinin çalışma mantığını, içerisinde neler var neler yok, onları paylaşan arkadaşlar var. Denk gelenler izlemişse ne demek istediğimi anlarlar zaten. Yani dışarıdan ölçemiyorsunuz ya da müdahale edemiyorsunuz. Şimdi temizliğini yapıp üzerine montajlayacağız makinenin. Temizliği bu şekilde oldu. Çam sakızını şu an sıvı temizleyici kalmamış elimizde. O yüzden bu kadar temizleyebildik. Bobini takıyorken şöyle bir 0.5 milim boşluğunu doldurabilecek, yani kalınlığına daha doğrusu kağıt bulun arkadaşlar. Böyle esnetin. Sonra mıknatıs kısmını getirin. Bakın oynuyor mıknatısla birlikte. Amaç orada bobinin değmemesi volanta. Muhakkak böyle bir araya parça koymanız gerekiyor. Koymazsanız sıkıntı. Alyan dördümüzü nereye koyduk şimdi? Ne yapsa sen mi aldın bizim alyan dördü? Alyan dördü buradaymış. Motor temizlene kadar iş değişti. Sente ayar diyorlar ya, sente ayarı pek yok. Yani şu aradaki boşluk önemli. Bobin bozulmasına yakın biraz oynatıp da hani oradaki ateşlemeyi dengelemeyi sağlayan ya da dengelemeye çalışan arkadaşlar var. Kimi zaman düzen tutar, kimi zaman tutmaz. Çünkü genel olarak aradaki boşluk standart olacak. Onu da belirtelim. Kağıdı söküyorsunuz. Hemen şu sokette takalım yerine.
Kendi buji kepini taktım arkadaşlar üzerine. Biraz uğraştırdı ama
Hangi bu? Bunlar.
gene de işimizi yapmış olduk.
Bunlar. Biraz daha tadilattı galiba.
Bunlar daha çok kadar değil mi? Yani bir piston değiştireceğim, komple kaldıracağım.
İşte onu demek istiyorum.
Yani seninkinin yarısına kadar değişiyor.
Onu demek istiyorum. Biraz daha
Bunlar bir de o eleman. Yani bir plastik olduğu için.
Hı?
Plastik olduğu için.
Hı.
Gider yani adam
Az fazla sıksan şey yapar değil mi?
He.
Kabloları yerlerine yerleştirin. Şurayı biraz dikkatli takın, bazen kırılabiliyor. Bu şekilde oturacak arkadaşlar. Yerine yerleştirdik. Kapağı da temizledik ama bu şekilde oluyor.
Bu anahtarı oradan getir.
Olsun.
Benzin istasyonu değişti galiba bunu.
Hı hı. Yeni değişti bunu.
Ben
Benimki yeni değişti daha.
bunu değiştirdiği.
Ha be şey yok yok. Bunda zincir koruyucu var mı?
Şu bizim cihaz nerede? Nereye koymuştuk ha burada.
Varsa ondan Ona bir bakıversene.
Nereye abi?
Zincir koruyucusu yok. Bulamadık onu.
Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle tutturacağım. Hatta bujiyi bir alalım, sıkıştırmayı sağlam yaptırıyor. Görünüyor mu? Ateşlemeye görünüyor mu bilmiyorum kamerada. Zaten birazdan çalıştıracağız. Buji sağlam mı değil mi bakmadık ama bakalım. Sağlam duruyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Necmi.
Ya kafa düzeldi mi sen buraya geldin. Benzin kokusu yetiyor bana.
Vallahi.
Allah Allah.
Oğlum alışmışsınız. Neydi o? Aman yok mu çekiyordun sen? Kokluyordun uyumamak için.
Amonyak şey lan, amonyak açar adam. Vallahi grip mırıp.
Amonyak delirtiyor adamı ya.
Grip adamı koku aldır abi amonyak.
Dur dikkat et Necmi.
Evet, seninkini aldın mı sen?
Seninki nerede? Neyse ayarlarız birazdan. Rolantiyi hafiften düşüreceğiz arkadaşlar. Bobin arızasını nasıl çözeceğinizi gösterdim. Stop kablolarını söküyorsunuz. Bir bakıyorsunuz şase alma ihtimaline karşın ateşleme tekrardan yoksa bobin değişmesi gerekiyor. Bujiyi değiştiriyorsunuz zaten ilk etapta. Haliyle gene bir düzensizlik varsa yani mecbur bobin değişmiş oluyor. Değişmesi gerekiyor daha doğrusu. Başka türlü temiz tutarsanız etrafını daha uzun süre kullanacağınızı söylemiştim zaten. Kolay, basit ama bozulduğu zaman da değişmesi biraz maliyetli bir iş arkadaşlar. Onu da söyleyelim size. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.